Herkese merhaba. Bugünkü konumuz aslında hepimizi birbirine bağlayan o görünmez ipler. Kültürel miras. Peki nedir bu ve bizim için bugün ne anlama geliyor? Hadi gelin birlikte bakalım. Konuya şöyle sağlam bir soruyla başlayalım. Hiç düşündünüz mü? Geçmişten günümüze kalan en değerli, en paha biçilmez şey ne olabilir? İşte bu sorunun cevabı uzmanların kültürel miras dediği o büyük ve hepimizi kapsayan kavramda saklı. Aslında bu hepimizin paylaştığı ortak bir hazine. Bakın burası önemli. Kültürel miras dediğimiz şey sadece eski eşyalar, tarihi binalar falan değil, bundan çok daha fazlası. O, adeta insanlığın yaşayan hafızası, tecrübelerimiz, inançlarımız, geleneklerimiz hepsi bu hafızanın bir parçası. Peki bu kadar geniş bir kavramı nasıl daha iyi anlayabiliriz? Gelin işi biraz basitleştirelim ve bu mirası ana kategorilerine ayıralım. Genel olarak mirası üç ana gruba ayırıyoruz. 1. Dokunabildiğimiz, görebildiğimiz fiziksel şeyler. 2. Yaşadığımız, uyguladığımız gelenekler. Ve 3. Hepimizin parçası olduğu değerli doğal alanlar. Şimdi bu ikisi arasındaki fark çok ilginç. Şöyle düşünün, somut miras yani eserler, binalar ne sorusunun cevabı. Somut olmayan miras ise yani gelenekler, ritüeller nasıl sorusunun cevabı. Biri nesne, diğeri eylem. Hatta somut mirasın kendi içinde bile farklı türleri var. Mesela elinizde tutabileceğiniz küçücük bir sikke de somut mirastır. Denizin metrelerce altındaki koca bir batık şehir de. Tamam, bu kadar teorik bilgi yeter. Şimdi bu fikirlerin pratikte nasıl işlediğini görmek için gelin gerçek bir örneğe, erken dönem Türk kültürlerinin mirasına yakından bakalım. Bu kültürü anlamanın en temel anahtarı onların yaşam tarzı, konar göçerlik. Sürekli hareket halinde olmaları doğal olarak miraslarının da taşınabilir olmasını gerektiriyordu. İşte bu durum sanatlarını doğrudan şekillendirmiş. Maden işçiliği, dokuma gibi kolayca taşınabilen el sanatlarında inanılmaz ustalaşmışlar. Ve sanatlarının her yerinde hayatlarının merkezindeki hayvanları, yani kahramanlığı, gücü simgeleyen figürleri görüyoruz. Bu değerli eşyaların çoğu da kurgan dediğimiz anıt mezarlardan çıkıyor. Evet, belki devasa şehirler inşa etmediler ama bu geriye anıtsal eserler bırakmadıkları anlamına gelmiyor. Mesela Köktürk döneminden kalan Kültigin anıt mezarı bunun en çarpıcı örneklerinden biri. Peki bu kültürün somut ve somut olmayan mirasına biraz daha yakından bakalım mı? Sanatsal izlerden stratejik oyunlara kadar neler var neler. Göktürklere baktığımızda mesela madencilikte, dericilikte harikalar yaratmışlar, bıraktıkları eserlerde, kaya resimlerinde hep o meşhur hayvan motiflerini görüyoruz. Ama ne demiştik? Miras sadece dokunabildiğimiz şeyler değil. İşte size harika bir somut olmayan miras örneği. Köklü bir Türk strateji oyunu olan Mangala.
Nasıl oynanır peki? Çok zekice bir kurgusu var. Elinizdeki taşları kuyulara dağıtarak ilerliyorsunuz. Buradaki bütün amaç doğru hamleleri yapıp rakibin taşlarını kapmak ve kendi hazinenizde en çok taşı biriktirmek. Tam bir hesaplama ve öngörü oyunu yani. Sonuçta ister bir sanat eseri olsun, ister bir anıt, isterse de bir oyun. Bütün bu örnekler bize şunu gösteriyor. Mirası korumak demek aslında hepimizin ortak hikayelerini, bizi biz yapan değerleri korumak demektir. O zaman bu bölümü şu soruyla kapatalım. Şöyle bir etrafınıza bakın. Sizin yaşadığınız yerde, sizin kültürünüzde, geleceğe mutlaka aktarılması gerektiğini düşündüğünüz hangi gelenekler, hangi mekanlar, hangi hikayeler var? Ve daha da önemlisi, bunların unutulup gitmemesi için biz ne yapabiliriz?